on yedinci soru devirli ondalıktan rasyonel nasıl çevireceğinizi anlatmış. Yavuz Bey'in üç çocuğun yaşlarının ortalaması sekiz tam onda altı devirlidir. Yavuz Bey'in kendisiyle beraber üç çocuğun yaşları ortalaması ise on yedidir. Buna göre Yavuz Bey kaç yaşındadır demiş. Şimdi yaş toplamlarıyla alakalı bir şey bulmak lazım o zaman. Şimdi üç çocuğun yaş ortalaması buysa ben bu sekiz tam onda altı devirliyi üç ile çarparak üç çocuğun yaşları toplamını bulabilirim. Yine aynı şekilde bu on yedi ile dördü çarparak, çünkü Yavuz Bey artı üç çocuk bu sefer. Yaşlarının ortalaması on yedi olduğuna göre on yediyi dört ile çarparak Yavuz Bey ve çocuklarının yaşlarının toplamını bulabilirim. Ki bunu hemen hızlıca bulayım hazır yazmışken. kırk, yirmi sekiz daha altmış sekiz. Şimdi şu üç çocuğun yaşlarının toplamı altmış sekizden şu işlemin sonucunu çıkartırsam Yavuz Bey'in yaşı kalacak. sekiz tam onda altı devirliyi nasıl çeviriyormuşum? seksen altıdan sekizi çıkartıyormuşum. Devreden kadar dokuz yazıyormuşuz. Buna bir de çarpı üç var. Eşittir. seksen altıdan sekiz çıkarsa yetmiş sekiz kalır. yetmiş sekiz bölü dokuz çarpı üç. Şöyle üçleri sadeleştirirsek burası üç kalır. yetmiş sekizi üçe bölersem yirmi altı olur. Yani üç çocuğun yaşları toplamı yirmi altıymış. E o zaman altmış sekizden yirmi altıyı çıkartırsam bu Yavuz Bey'in yaşı olur. O da kırk ikidir. Cevabımız B seçeneğidir.